Bismillâhirrahmânirrahîm. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım, bu çarşamba gününü İhlas suresinin tevhidiyle, Felak suresinin sığınmasıyla, Nas suresinin muhafazasıyla başlat. Hanelerimizi Ayetül Kürsi'nin korumasına, adımlarımızı Yasin suresinin bereketine, kalplerimizi En'am suresinin emniyetine emanet ediyoruz. Bize Bakara suresinin sabrını, Ali İmran suresinin sebatını, Tevbe suresinin himayesini nasip eyle. Günahlarımızı mağfiret eyle. Kötülükleri bizden uzaklaştır. Şerleri hayra çevir. Etrafımızı görünür görünmez bütün belalardan muhafaza eyle. Evlatlarımızı İbrahim aleyhisselamın duasıyla, rızkımızı Hızır bereketiyle, sıhhatimizi şifa veren ayetlerin huzuruyla koru. Ya Şafi ismi şerifinle şifalandır. Üzerimize rahmet kapılarını aç. Ömrümüze huzur, hanemize bereket, yolumuza esenlik indir. Kötü sözden, kötü niyetten, kötü insandan, kötü arkadaştan bizi uzak tut. Gecelerimizi nurlu, gündüzlerimizi huzurlu kıl. Bizleri her türlü kaza, bela, musibet, hastalık ve şer odaklı kötülükten emin eyle. Habibin aşkıyla dualarımızı kabul eyle. Amin.